Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft şehir kuruyoruz. Ee, videosuyla karşınızdayım. Yanımda Selin var, kanka yazmış adı kanka. Ee, başlayacağız şimdi.
Hoş bulduk.
Bana lazım olanları alayım, şehir kuracağız buraya.
Ben, ben sana yardım edeyim.
Şöyle siyah beyaz bir de halı alacaktım.
Siyah.
Öteki bölüm Selin çekecek. Hep birinci bölümleri ben, ikinci bölümleri Selin arkadaşlar.
Siyah. Beyaz. Halı hangi halı?
Şu anda bir buralara beyaz eklenecek.
Gri halı, tamam. Uy, ben eklerim.
Şurada. Lan oraya değil.
Ne?
Dur ben biraz bloklarını ayarlayayım bir dakika. Arkadaşlar şarkıyla hızlandırıp yapardım ama boş verin. Bir. Bekle lan. Bir, iki, üç, dört, çık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on beş olsun. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam. Koy. Şöyle arada iki boşluk kalsın. Şöyle.
Oraya ne koyacağız?
Oraya da beyaz.
Tamam, koyayım.
Biraz biraz kötü kırdım ama.
Neyse, bir şey olmaz.
Sonuçta kırdık.
Sonuçta.
Şöyle. Şöyle yapalım.
Yol yapacağız ha.
Evet.
Nereye kadar yol yapacağız?
Biraz da uzatayım şu yolu. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bebek ağlıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Koy, ben unutmuşum oraları. Dur koyarım.
Ben koydum buraları.
Ne çabuk.
Şimdi halıyı şöyle üstlerine koyacağım. Şöyle. Ama dur, ben sen halıları koy. Ben de şu yolları kırayım. Yaparım. Arkadaşlar bu seri güzel olacak. Öteki bölüm Selin yapacak.
Ben bilmem.
Yani sen çekeceksin. Beraber yapacağız yine. Evler yapacağız da evleri biraz zor olur ya. Modern ev falan yapmak gerekir.
Evet. Madalya nasıl yapacağız?
Şehir güzel olsun diye de.
Siyahları ben koyacağım.
Yok lan sen git halıları koy.
Tamam.
Direkt bir tane ev yaparız ama önce bir yolu yapalım da. Bu arada videolar onar dakika olacak.
Evet.
on bir on ikiye de uzar ama onar. Onun üstüne çıkmayacak.
Yaptım, bitti. Çık yapayım oralara.
Yedim mi? Abi yine bebek ağlıyor. Videoyu tekrardan durduruyorum, bebek ağlıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben buraları biraz şu alta da koyak mı? Ya koymadan olsak hiç belli olmaz. Lan kırma. Ananı satayım. Abi. Şöyle beyaz.
Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar. Da. Yolun sonuna geldi. Abi ben ne yaptım?
Hayır.
Tamam işte böyle olsun. Ben bu video dışı bu yolu biraz daha şöyle daha büyütürüm. Şimdi ev yapalım biz.
Aa, kırıyor bu kendisi.
Lan oraya mı koyacağım siyah?
Evet. Aman. Aa, yanlış koyduk.
Şimdi ben bir tane ev yapacağım arkadaşlar.
Nasıl bir ev olacak?
Sen de yapacaksın başka ev. Ben başka ev.
Ee, nasıl yapsam?
Güzel yapalım. Mesela şöyle şu renkleri şöyle şu odunlardan kullanabilirim. Şu bütün odunları aldım. Mesela şu şu yeri kır, yok şu iki yeri kırayım. Evi şöyle bir hazırlayalım. Şöyle ben bir beş ben yaptım.
Şuraya kırmışsın.
Şöyle bir kapı orada olsun diye. Vardı.
Şuraya yapayım evi ya.
Evim turuncu olsun ya benim. Şöyle bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de on olsun hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir,
Bayağı geniş oldu burası.
iki, üç, dört,
Şuradan kırsak hesaplamalar biraz zor olacak ya.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam.
Yok, şurayı şöyle kır.
Bir,
Şöyle. Abi ben çok yakın yaptım buraya. iki, a, ananı satayım. iki, üç, dört buradan gelsek. bir, iki, iki de buradan geldik.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama böyle olması gerekiyor. Tamam. bir, iki, üç. Gerçekten ev. Eve biraz özen göstererek yapacağım.
Bir, iki, üç, dört,
Çatıyı beyaz da yaparım. Ya texture pek kullanamıyorum ya.
beş,
Keşke kullanabilsem.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Onu on mu yapıyorsun sen de?
Aha.
Ben ona dokuz yaptım.
Hadi.
Hangisi mi var işte yap.
Aha, burası dokuz, tamam.
Arkadaşlar çatıyı nasıl yapacağım derseniz elimden geleni yapacağım işte. Şöyle. En azından sessiz bu sefer ha. Evet. Şimdi bana bir beyaz şey versin. Şu mu olsa şunu, şu diyelim. Bir de e, şundan alacağım. Şöyle. Evet, çatıyı böyle yapacağım arkadaşlar. Abi ben bu ezik işte nasıl yaparım bilmem.
Tamam.
Şöyle yapalım da.
Ben de orada dokuz yaptım.
Tamam. Arkadaşlar o zaman ben bir videoyu durdurayım. Yatalım, sabah olsun, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle. Yok ya, içeride gitmem.
Tamam.
Şöyle. İçeride şimdi yine ses yaparlar. Kaçıncı video deneyişimiz Selin?
Ee, kırkıncı.
Yok, onuncu diyecektim.
<laughs>
Sabahtan beri uğraşıyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Deniyoruz deniyoruz hiç olmuyor.
Şimdi biz içeride değiliz. Dışarı çıkarlar, içeri girecek, hemen içeri gelirler. Değil mi?
Hı hı. Ben çatıyı başka bir renk yapmak zorunda.
Videoyu başlattım mı ben? Evet tamam, başlatmışım. Çat. Artık
Gülecektim ama gülmedim bak.
gülersen. <laughs> Gel yardım et lan.
Sen bana yardım ediyor musun?
Seninki çabuk biter abi. Benimkine baksana.
Ya evin içine neler koyacağız?
Evin içine bir şey koymayacağız.
Hiçbir şey.
Ama içine bazı, bazı süslemeler yaparız.
Tamam, evin içine süsleriz.
Abi ya. Koyulmuyor bu. Heh.
<laughs>
Ya ben şu, şu oku kapatıyorum ya.
Ben de.
Koyulmuyor diyorum.
Evet, bende de koyulmuyor.
Anana düştük şimdi. Bu daha rahat koyuluyor ya.
Ay o oku bir daha kullanmayak bence.
Ama oksuz da oynayamıyorum ben. Alışmışım.
Ben de böyle alışmışım. Şuraya leles. Demir olmuş demir.
Tamam dur. Çatıyı bitireyim. Abi yine mi?
Arkadaşlar.
İçeride dışı ay işte arada ses gelebilir.
Abi. Aynen öyle. Çünkü bizim ev çok sesli.
Sesli.
Hani
Elim demir oldu ya.
demir derken
Yani böyle sert oldu, buz gibi oldu.
benim ayaklarım donuyorlar. Neyse boş ver.
<laughs> Ayaklarım. Ay bilirim inşallah.
Aa bak evime.
Ne güzel oldu kapılarını.
Kapılarımı da demir yapacağım. Öyle. Otomatik sistem dedim. Tamam. Ha? Bu ne diyor? Abi kim kırdı bunu? Ne yapıyor Selin?
Hiçbir şey. Daha ben çatıyı bitireceğim. Ben geliyorum.
Selin geliyormuş arkadaşlar.
Biraz sonra.
Öteki videoda da böyle yapamazsın ama sen çekeceksin çünkü. Bir de hemen hızlı hızlı kıralım. Yapalım arkadaşlar. Ev ahır oldu lan resmen. En azından Selin yok şimdi, Selin gülerdi. Bu arada Selin bana map yapacak. Tek. Selin bana map yapacak arkadaşlar. Yaptı da ben oynadım, o video silinmiş mi ne? Selin silmiştir. Güzel oldu aslında ha. Bunlar yakıştı birbirlerine, turuncuyla kahverengi. Buraları da doldurayım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Çok kolay oluyor. Senin hemen kapıyı kapatar gidiyorsan. Ses gelmesin dışarı.
Ne götürmüştüm ben.
Ben evi bitirdim ha.
Bak ne götürdüm.
Tamam iyi yaptın. Bisküvi getirmiş de.
Yes.
Evim güzel oldu bence ha. Ben buraya bir dekorasyon yapayım mesela. Tamam koy koy. Ee, çit var abi. Şöyle. Bir de siyah blok var.
Ay.
Yani yün. Hemen yeme. Video bitsin öyle. Biraz da güzel bir renkten beyaz bir renk şundan ver. Ben evi tamamladım. Abicim niye vermiyorsun ya? Heh, tamam. Şimdi beyaz çok yakışır ha buraya da.
Şöyle bir koltuk yapalım. Selingil'in koltuğu da böyle küçük.
<laughs>
Ne lan böyle.
Evet, bizim ko
Babası şu köşeye oturuyor.
<laughs>
Dayım yani.
Dayısı oluyor.
Böyle.
Onun annesi de benim halam oluyor arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. Şöyle biraz daha büyütecek biz, senin kadar küçük olmasın. Düğme koyalım biz buna bir de ya da
Nasıl
ne yapıyorum ben, bir yanlış aldım. Nerede? Heh. Kocaman çık. Kocaman. Kocaman. Kocaman lan. Kocaman. Kocaman. Abicim kocaman. Al işte. Anam yukarısı hepsi aynı oldu. Tamam, televizyonumuz hazır. Ee, düğme koymayı unuttuk televizyona. Olsun ama televizyonda düğmesiz olamaz. Şuraya düğmeyi koyalım. Lan.
<laughs> Öldüm orada.
Ya yemesene şimdi. Video dışı yemem, videoda yersin. Abi boş ver. Böyle daha güzel oluyor. Şöyle
Bayat haberin olsun.
bayatlamış mı?
Ha. Ama ya ben böyle seviyorum.
Allah.
Çünkü tadı böyle daha güzel oluyor. Koyayım.
Ne yapıyorsun lan?
Kırdın orayı.
Tamam. Ama bunu getirdim döküldü ya.
Bir şey olmaz.
Annem döver ha seni.
Ne dövmesi çırparız biraz.
Evet arkadaşlar, ev bitti. Neyse arkadaşlar, bir videomdan sonra geldik. Like, yorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve.
Bay bay.